Forza B B L, Hilal, Aslan Machado, of course.
<laughs> Yinsu Kınık. Bu nasıl bir kare ya? İyisiniz oğlum. İyisiniz oğlum. İyisiniz oğlum.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
<laughs> Fikstür kötüydü. Fikstür. Fikstür kötüydü. Ee, Enes Torn teşekkürler abi. Cansın. Evet, şimdi sıradaki videomuz Heretics Push to Talk. Güzel bir Push to Talk harbiden. Benim de izlediğim en iyi Push to Talk olabilir. Evet, Karmine Corp maçı hariç. Ya Karmine Corp maçını ben de hep söylüyorum zaten chat. Yani Karmine Corp maçının e, bahanesi yok. Ya tek bahanesi olabilir ilk maçımızdı. Ya ilk maç heyecanı vesaire. İlk defa çıktı çocuklar oraya. Ee, ama bence o da bir bahane olamaz. Çünkü kötüydü yani Karmine Corp. Kötü, bay bariz kötüydü yani. Biz bariz daha iyiydik. Kendi elimizle maçı verdik. Anlı ki ama sonraki maçlarda Fnatic maçı çok iyi bir performans sergiledik ama maalesef onu da değerlendiremedik. Ee, Navi ve Giants maçında bariz üstün oynadılar ve kazandılar. Ee, ama şu anda Vitality'yi yendik ilk maç. Şimdi Heretics'i yendik. Bu haftada Koi ile oynayacağız. Koi e, Koi maçı çok belirleyici olacak bence bizim playoff için. Ya Koi maçını yenersek ben bu çocukların artık playoff'u playoff'a çıkacağına eminim. Ben zaten şu anda ger- gerçekten full inanıyorum Koi maçını da alıp playoff'a çıkacaklarına. Ee, hatta son maça kadar ben bence bundan sonraki bütün maçları kazanacaklar ama e, sessizce e, izleyelim bakalım. Gangsta Paradise editleri hazırlansın diyorum ben sadece.
Volkan hoş geldin abi, selamlar. Sesimi alabiliyor musun?
Hoş bulduk, alıyorum. Selamünaleyküm.
Önce vlog diyorsunuz ama e, rakipler biri FUT, biri Koi, e, biri Liquid. Hadi hepsini aldık. Liquid dört üç olacak. FUT'un dört lose olacak. FUT bir de e, Navi ile de oynayacak. E, Karmine Corp FUT'la oynayacak. FUT Karmine Corp'u yenmesi lazım. Bu da önemli bu arada. FUT'un yenin, yenilmemesi lazım. Ee, ya FUT'un Karmine Corp'u yenmesi bizim de işimize geliyor.
Sonra FUT kimle oynuyordu? Başka? Bakalım. Bizle oynuyor. Navi ile oynuyor. Karmine Corp'la oynuyor. FUT şunu kazanıp bunları yenilse FUT'a iki lose daha yaz. beş oluyor. FUT'un lose'u beş oluyor. FUT zaten bizim gerimize düşüyor. Vitality'nin kaz- maçı kazanmaması lazım. Vitality'nin de şeyleri e, zor. Giants'la Fnatic'le oynuyor. Buradan iki lose çıkarsalar zaten beş lose'ları oluyor. Yani biz bütün maçları kazanırsak sen emin ol biz playoff'a çıkarız kardeşim. Hatta bizim maç kaybetme e, şansımız bile olabiliyor. Evet, maç kaybettiğimiz zaman biraz daha averaja falan bakılıyor. Diğer takımların da ne yaptıkları önemli ama hadi biz Liquid maçını verdik diyelim. Ee, gene çıkma şansımız oluyor yani. Aynen dört win yetiyor bize. Ya beş win'e bile gerek yok. Hocam malı anlatır gibi anlatsana. Abi bunu malı anlatır gibi çok zor. Çünkü birçok şey var. Yani birçok etkileyen faktör var. Onun yerine mal olmayın. Girin bir bakın. Diamond'u izleyin. Diamond mesela bayağı açıklıyor o konuda. Bence bununla alakalı bir video çeksin ya. Çek, çekti mi bilmiyorum. Normalde yapar öyle şeyler. dört lose matematiğe kalıyor. beş garanti ama. Aynen dört lose bayağı matematiğe kalıyor. Diğer takımların da ne yaptığı önemli oluyor. Ama tabii bütün maçlarımızı yenersek B B L, e, Koi, Liquid, FUT direkt çıkıyoruz. Ki bu gayet happenable. You know? Benim buradan tek şüphe ettiğim, yani şüphe de değil. E, hani çok kritik olan bir maç bence Liquid maçı. B B L Liquid maçı e, kritik olacak. Zaten Liquid'le bir hesabımız var. Liquid. Ya Liquid de şimdi kağıt üzerinde çok iyi bir takımdı sezona başlarken ama sezonun başında bayağı böyle bir sıkıntılar çektiler. Hani takım oyununu pek sergileyemediler. Bireysel olarak hepsi iyi oyuncu yoksa. Ama e, takım oyununda böyle bir kimya oturmadı gibiydi. Ama son dönemlerde bayağı iyi performans sergilemeye başladılar. Bakalım Liquid'e.
Yani zaten Vitality'ye yenilerek başladılar Liquid. Şurada bir dedik ulan Liquid nasıl bu kadroya yenildi falan. Sonra FUT yeniyordu onları. Gerçekten yeniyordu. Ee, bir sıfırdan iki bir yaptılar. FUT iki sıfır bitiriyordu şu maçı bildiğin. Çok unlucky gitti. Ee, Karmine Corp zaten. Fnatic'e yenildiler doğal olarak. Heretics'i yendiler. Bir Giants galibiyeti. Giants burada bir sıfır öndeydi ama iki bir yenildiler. Bu galibiyet bir e, Liquid'i toparladı diye düşünüyorum. Ama hala sıkıntılar var. Dikkat ederseniz çok map veriyorlar. Bence gayet winnable. Bizim çocuklar da şu an modunu yakaladı. Ee, bu galibiyet alışkanlığımızı devam ettirirsek çok güzel olacak. FUT iki win aldı. B B L iki win. İki takım da garantiledi. Son maç derbi. Öf. Evet yani her türlü büyük ihtimal son maça kalacak gibi ya. Ya son maç önemsiz kesinlikle olmayacak. Yani şu sezonun son maçı, en son maçı B B L versus FUT Esports maçı çok kritik olacak. Fena derbi. Kim alacak sence? Sence? <laughs> Kozları. Ne dememi istersin? Ya bence hani ya objektif olamam bu konuda ama B B L bu maçta acımayacak bence ya. Yani çocuklar şu an toparladı bence. Bayağı toparladılar. Ee, ilk maçların lose stresini e, attılar üzerlerinden. Sürekli lose alma olayını. Ee, kazanma alışkanlığımızı da yakaladık. iki bin aldık. Bu Koi maçı gerçekten önemli. Koi maçını da kazanırsak ben diğer bütün kalan maçları kazanacaklarını düşünüyorum. Ee, bakalım. Ama güzel maç olacak bence.